Bize abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.
Galatasaray, Sacha Boey'in takımdan ayrılma ihtimali sonrası transferde harekete geçti. Sarı Kırmızılıların izleme komitesi, Fransız futbolcunun yerini sürpriz bir isimle doldurma kararı aldı. Cimbom, 22 yaşındaki genç yıldız için devreye girdi. İşte o oyuncu. Ocak ayını hareketli geçirecek kulüplerden olan Sarı Kırmızılılar, takımda önemli değişiklikler yaşamaya hazırlanıyor. Teknik direktör Okan Buruk'un kadro planlama çalışmalarına göre hareket eden yönetim, ayrılacak isimlerle ilgili kararlar veriyor. Galatasaray'da Angelino ve Sacha Boey takıma ara transfer döneminde veda edecek. Angelino'nun satın alma opsiyonunu kullanmak istemeyen Sarı Kırmızılılar, İspanyol sol bek ile yollarını ayırıyor. Leipzig ile yapılan sözleşme görüşmelerinden sonuç çıkaramayan yönetim, Angelino hakkında yeni bir hamlede bulunmayacak. İtalyan ve Fransız kulüpleriyle temas halinde olan Angelino'nun yeni adresi yakın zamanda netlik kazanacak. Galatasaray'da gösterdiği performansla Avrupa devlerini peşine takan Sacha Boey'in yeni adresi belli oldu. Galatasaray, 23 yaşındaki Fransız sağ bekin transferi için Alman devi Bayern Münih'le anlaşmaya vardı. İki kulüp arasında bugün sona gelinen resmi görüşmelerin ardından teklifini arttıran Bayern Münih, Fransız futbolcuyu kadrosuna katmak üzere. Alman temsilcisinin Boey ile 4 yıllık sözleşme imzalaması bekleniyor. Sacha Boey'un ayrılığı sonrası transfer arayışlarına başlayan Cimbom, flash bir hamlede bulundu. Sağ bek mevkisine takviye planlayan yönetim gözünü Fransa'ya çevirdi. Habere göre Galatasaray Scout ekibinin Strasbourg forması giyen 2001 doğumlu Marvin Senaya'yı gündemine aldığı iddia edildi. Boey'in takımdan ayrıldığı an genç oyuncuyla görüşmeler başlayacak. 22 yaşındaki Fransız futbolcu Lig 1 takımlarından Strasbourg'da forma giyiyor. Genç futbolcu daha önce Rodez AF ve FC Sochaux kulüplerinde oynadı. Kulübüyle sözleşmesi 2027'ye kadar devam ediyor.